Sevgili canlarım merhaba. En sevdiğiniz bölümlerden birine geldik. Ünite sonları, soru çözümleri. Evet, burayı çok sevdiğinizi biliyorum. Ama like'larda karşılığını görmüyoruz sanki. Ha? <laughs> Evet, oraya yorumlar ve like'lar biraz gelsin ki daha çok soru çözümü olsun. Arkadaşlar, on yedinci yüzyılın yani Osmanlı Devleti duraklama döneminin soru çözümünde e, bu videomuzda beraber olacağız. Sorularımıza geçecek olursak kendi kitabımızdan yine e, kendi soru bankamızdan seçtiğimiz sorular. Bu anlamda işlerinde hem önemli noktalardan tekrar değinmek isteyeceklerimizi hem de arkadaşlar yeni nesil sorularda nelere dikkat etmemiz gerektiğiyle ilgili yine yer vereceğiz. Ne diyor birinci sorumuzda? Osmanlı tarihinde diyor. Kırmızıyla seçelim. Osmanlı tarihinde bin altı yüz seksen üç bin altı yüz doksan dokuz yılları arasındaki bu dönem aşağıdakilerden hangisiyle adlandırılmıştır? Arkadaşlar, ikinci Viyana kuşatmasından sonrası neden bahsediyor? bin altı yüz seksen üç sonrası Avrupa'da kurulan Kutsal İttifak'a karşı Osmanlı Devleti on altı yıllık bir mağlubiyet dönemi yaşamıştır. Ve bu mağlubiyet dönemi neyle son bulmuştur? Karlofça Antlaşması'yla son bulmuştur. Arkadaşlar, bin altı yüz seksen üç bin altı yüz doksan dokuz arasında Osmanlı Devleti Avrupa'daki Kutsal İttifak'a karşı savaşıyor. Bu savaşların ismi Osmanlı Kutsal İttifak Savaşları diye geçiyor. Şimdi şöyle toparlamak istiyorum. Sene bin altı yüz seksen üç Osmanlı ikinci Viyana kuşatmasını gerçekleştiriyor. Arkadaşlar, kuşatma, kuşatma başarısızlıkla sonuçlanıyor. Bu başarısızlık Avrupa'da büyük bir coşku yaratıyor. Bu coşku Avrupa'da modern bir Haçlı Birliği olan Kutsal İttifak'ın doğmasına sebep oluyor. Ve Osmanlı Devleti modern Haçlı Birliği olarak görülen Kutsal İttifak'a karşı yaptığı on altı yıllık savaşları peş peşe kaybediyor. İşte biz bu savaşlara ne diyoruz? Osmanlı Kutsal İttifak Savaşları diyoruz. Arkadaşlar, bu on altı yıllık mağlubiyet dönemi Osmanlı Devleti'nde felaket seneleri adıyla anılıyor ve felaket bir anlaşmayla son buluyor. Neyle son buluyor? Karlofça ile son buluyor. Bakın buradan Osmanlı Kutsal İttifak oluşum aşaması anlatılabilir. Mesela ikinci Viyana'nın sonunda ortaya çıkan Haçlı Birliği'ni anlatır. Kutsal İttifak'ı sorabilir size. Kutsal İttifak'la yapılan savaşları yine sorabilir size. Kutsal İttifak'ın sonunda benim sorduğum gibi bu mağlubiyet dönemi neyle isimlendirilir? Felaket seneleri diye sorabilir. Bu olayı felaket senelerine kadar anlatır. İkinci Viyana, işte Kutsal İttifak, başarısızlıklar, sonucu ne olmuştur deyip Karlofça ile size yine sorabilir. Aslında üç dört farklı soru şeklini biz tek bir soruda toparlamış olduk. Burada belki öğrencilerin kulak aşinalığı olan dönemler var. Bunlar biraz sizi yanıltmış olabilir. Fetret devri olamaz. Fetret devri kuruluş döneminde Ankara Savaşı sonrası Osmanlı'nın yaşadığı Taht kavgası dönemi arkadaşlar. Diğer ismi de zaten E şıkkına verdiğimiz Fasıla-i Saltanat. Matem devri dediğimiz ilk Türklerde bahsettik hatırlıyorsanız. Çin esaretinde Göktürklerin yaşadığı dönemdi. İstibdat devri de olamaz. İstibdat devri, istibdat dönemi dediğimiz ikinci Abdülhamit'in birinci meşrutiyeti kaldırıp ikinci meşrutiyeti ilan edene kadar arada geçen otuz yıllık dönem bin sekiz yüz yetmiş sekiz bin dokuz yüz sekiz arası geçen dönemden bahsediyor. Diğer şıkları da açıklamış olduk. Sorumuzun doğru seçeneği C şıkkı sevgili arkadaşlarım. İkinci sorumuza geldiğimizde verilen bilgilere göre aşağıdakilerden hangisine ulaşılamazı soruyor bize. Ulaşılamaz. Bilgi neden bahsediyor? on yedinci yüzyılda Osmanlı-Avusturya ilişkileri bozulmuştur. Bu hakimiyet mücadelesinde bin altı yüz altıda imzalanan Zitvatoruk Anlaşması ile sonuçlanmıştır. Zitvatoruk'un maddeleri diyor şunlardır. Arkadaşlar Zitvatoruk Ö S Y M'nin çok sorduğu bir anlaşma. Öncelikle bunu hatırlatayım. Ne diyor? Avusturya'nın Macaristan için ödediği vergi kaldırılacaktır. Osmanlı, bakın bu çok önemli. Avusturya Arşidükü protokolde Osmanlı padişahına denk sayılacaktır. Bunu ayrıca yorumlayacağız zaten. Anlaşma yirmi yıl için geçerli olacaktır diyor. Şimdi öncelikle ben size Ö S Y M'nin sevdiği kısımlarını bir hatırlatayım. Arkadaşlar bin altı yüz altıda Zitvatoruk Anlaşması gerçekleşiyor ve Zitvatoruk Anlaşması'nda, Zitvatoruk Anlaşması'nda Osmanlı Devleti Kanuni döneminde ele geçirdiği siyasi üstünlüğü kaybediyor. Osmanlı Kanuni döneminde bin beş yüz otuz üç İstanbul Anlaşması'nı imzalatıyordu. Hemen onu da yana vereyim. bin beş yüz otuz üç İstanbul Anlaşması. Diğer adı İbrahim Paşa Anlaşması'ydı. Bu anlaşmada hemen renk değiştirelim. Osmanlı sadrazamı denktir, eşittir Avusturya Arşidüküne demiştik. Yani hükümdarına. Arkadaşlar neye aykırıydı? Mutakabiliyet esasına, yani karşılıklılık esasına aykırıydı. Doğru mu? Ne demekti mutakabiliyet? Bir devlet için ne geçerliyse karşıdaki için de onun geçerli olması. Karşılıklılık, denklik. Buna aykırı. Zitvatoruk'ta bu durum dengeleniyor. Bakın ikinci maddeyi açıklayacağım dememin sebebi buydu. Burada ne diyor dikkat edin. Arşidük denktir, eşittir Osmanlı padişahı. Bakın şimdi ne geldi? Eşitlik geldi. Ama dikkat edin. Siyasi anlamda eşitlik geldi. Mutakabiliyet kavramına da uygun. Bakın ilki aykırıydı. Bu uygun. Ama sizi şununla yanıltmaya çalışır. Üstünlük Avusturya'ya geçmedi. Biz daha önce elde ettiğimiz siyasi üstünlüğü kaybettik ama üstünlük Avusturya'ya geçmedi arkadaşlar. Eşitlik geldi. Şimdi şıklarımızı değerlendirelim. Gelin bakın ne diyor? Osmanlı maliyesi gelir kaybı yaşamıştır. Ne diyor bizim birinci öncülümüzde? Avusturya Macaristan için ödediği vergiden artık Kurtuluyor. Osmanlı aldığı vergiyi ne yapıyor? Kaybediyor. A şıkkını eledim. B şıkkında diyor ki Zitvatoruk Anlaşması'nda mutakabiliyet esası esas alınmıştır. Arkadaşlar ne demiştim size demin? Mutakabiliyet esasına uygun olan neydi? Zitvatoruk'tu. Bu da doğru. Ama bize yanlış soruyor. Eledim. Osmanlı Devleti dış, dış politikada güç kaybetmiştir. Evet bakın daha önce siyasi üstünlüğünü tanıtırken Avusturya'ya şimdi ne geldi? Eşitlik geldi. Demek ki bu da doğru. İki devlet arasında doğal bir sınır oluşmuştur. Anlaşmanın maddelerine göre değerlendireceğimiz bu soruda iki devlet arasında doğal bir sınırdan bahsediyor mu? İşte Tuna Nehri sınır olmuştur, doğal sınır doğmuştur diye bir şey yok arkadaşlar. E şıkkında da diyor ki anlaşma on yedinci yüzyılın ilk çeyreğini kapsamaktadır. Arkadaşlar bakın bin altı yüz ile bin altı yüz doksan dokuz arası yapılmış bir anlaşmadan bahsediyoruz. Şimdi bin altı yüz ve bin altı yüz doksan dokuz on yedinci yüzyıl. Bunun ilk çeyreği de bin altı yüz ile bin altı yüz yirmi dört arasını kapsayacak. yirmi yıl sürelidir dediğine göre bahsettiği yer bu yüzyılın ilk yarımı ya da baktığımızda bu süreye denk gelen süre değil mi yaklaşık olarak? O zaman bu da doğru. Doğru cevabımız bu yüzden ne arkadaşlar? Baktığımızda D seçeneği. Birçok önemli bilgiyi aslında kullandık. Bakın İstanbul Anlaşması tarafından yükselme döneminde kullanılırsa da özelliklerini öğrendik. Zitvatoruk'a göre de özelliklerini öğrendik. Aşağıdakilerden hangisi bu sürecin yarattığı sonuçlar arasında gösterilemez? Bakalım sürecimiz neymiş? on yedinci yüzyılın sonlarına doğru Osmanlı Devleti'nde yoğun bir savaş dönemine girilmiş olması, Celali isyanlarının yaşanması, bütçe açığının artması, ekonomik sorunların artması gibi sorunlar ortaya çıkmıştır. Tamam. Hangisi diyor bu sonuçlar arasında gösterilemez diyor arkadaşlar. Gösterilemez. Büyük kaçkınlık ya da büyük göçkünlüğün yaşanması. Bu sorunlar ne yaratıyor? Köyden kente göç yaratıyor. Biz bu göçe ne diyoruz arkadaşlar? Büyük kaçkınlık, büyük göçkünlük, diyarı terk. Ö S Y M'nin sevdiği bir kavram bu da. Bunu da görmüş olduk. Osmanlı parasının değer kaybetmesi, ekonomik sorunlar ve bütçe açığı. Sizce paranın değer kaybı ile ilgili kavramlar değil mi? Bunu da gördük. Arkadaşlar yine aynı şekilde ekonomik sorunlar ve bütçe açığı hızlı bir enflasyon yaratacak mı? Bunu da gördük. Maaş alan görevli sayısının artmasıyla ne ilgisi var hocam? Arkadaşlar tımar sistemi bozuluyor. Tımar sisteminin bozulmasıyla beraber artık İltizam yaygınlaşıyor ve tımardan gelen maaşsız devlet adamı ve maaşsız askerin yerini maaşlı devlet adamı ve maaşlı asker almaya başlıyor. O zaman maaşlı görev sayısı, görevli sayısı artıyor. Batı tarzı ıslahat hareketlerinin başlaması olamaz arkadaşlar. on yedinci yüzyıl diyor. Biz Batı tarzı ıslahatları Osmanlı'da duraklamada değil, on sekizinci yüzyılda yani Lale Devri'nden itibaren görüyoruz. Bu yüzden sorumuzun doğru seçeneği E şıkkı sevgili arkadaşlarım. Özellikleri verilen Osmanlı tarihinde on yedinci yüzyıla iz bırakmış olan padişah aşağıdakilerden hangisidir? Arkadaşlar Fatih dönemine kadar yapıldığı gibi saray dışından hür Müslüman Şeyhülislam Esed Efendi'nin kızı ile evlenmiştir. Saray dışı evlilik yapmıştır diyor. Fatih Sultan Mehmet'ten sonra ikinci Osman'a kadar saray dışı evlilik geleneği yok arkadaşlar. Haremden evleniyorlar. Farsça, Arapça, Latince, Grekçe, İtalyan eserlerinin tercüme edebilecek kadar yabancı dil bilgisine sahiptir. on yedinci yüzyıl padişahıdır. Tüm özelliklerimiz bizi nereye taşıyor? İkinci Osman'a, Genç Osman'a taşıyor. Sadece biraz daha soruluş şeklini farklı kurdum. İşte Fatih'ten itibaren bu geleneğin değiştiğini bilin. Sarayı halka açmak deyiminin ne olduğunu bilin. Bu anlamda ikinci Osman Osmanlı'nın ilk gerçek ıslahatçısı ve bu anlamda düzenleme çabasını yapan kişidir. Onun birçok sorulabilecek özelliği var ki Ö S Y M de daha önce defalarca sordu. Ben de bu yönüyle sormak istedim açıkçası. Bu anlamda Fatih'ten sonra da en iyi yabancı dil eğitimi olanlardan bir tanesi de padişahlardan kim? İkinci Osman. Aşağıdakilerden hangisi on yedinci yüzyılda Osmanlı Devleti'nde gerçekleştirilen ıslahatların özellikleri arasında yer almamıştır? Arkadaşlar yer almayanı soruyor bize. Temelde askeri ve mali alanda gerçekleşme. Evet bakın kısıtlı alanda gerçekleşiyor ve neyle gerçekleşiyor on yedinci yüzyıl ıslahatları? Askeri ve mali alanda gerçekleşiyor. Olmayanı soruyor, bunu eledim. Ulema ve Yeniçeri tepkisiyle karşılaşıyor. Hatta bu başarısızlıkta da etki ediyor. Bunu da eledim. Arkadaşlarım kişisel çaba olarak uygulanmaya çalışılıyor. Ben geliyorum bir şey başlatıyorum. Benden sonra gelen benim yaptığımı geliştirmek yerine kişisel olarak yürütüyor. Hatta on yedide kişisel, on sekizde dönem, on dokuzda devlet politikası yapılmaya çalışılıyor. Bunu da geçtim. Kanuni Kadim dönemi örnek alınmıştır. Arkadaşlar bakın on yedinci yüzyılda Batı etkisi olmadığı için Kanuni Kadim dönemi örnek alınıyor. Kanuni Kadim dediğimiz dönem Fatih Kanuni.
Yani yükselme dönemi, klasik dönem örnek alınıyor arkadaşlar. Bu da doğru. Ancak unutmayın, halk talebi ya da halk isteğiyle başlamaz. Çünkü Osmanlı Devleti'nde on yedi, on sekiz, on dokuz hiçbirisinde halk talebi ıslahat doğurmamıştır. Bu yüzden sorumuzun doğru seçeneği C şıkkı. Bu arada ıslahatların on yedi, on sekiz, on dokuz anlatırken de hep başlarında o dönemin genel özelliklerini vermiştim hatırlıyorsanız. Demiştim ki sadece ıslahatçılarla değil, bazen Ö S Y M dönemsel karşılaştırmayla da soruyor. Bunları bilmemiz gerekiyor demiştim. Bu da yine buna örnek bir soru olmuş sevgili arkadaşlar. Neyi soruyor bize? Viyana bozgunundan sonra Osmanlıların içine düştüğü siyasi, iktisadi ve sosyal bunalımların tesiriyle meydana gelen devrim padişahı, aslında buradan bahsediyor bakın. İkinci Mustafa üzerinde büyük nüfusu olan Şeyhülislam Feyzullah Efendi'nin devlet işlerine müdahalesine tepki olarak bir muhalefet grubunun başlattığı ve taht değişikliğiyle sonuçlanan gelişme aşağıdakilerden hangisidir? Biraz uzun bir soru olmuş. Ben size kısa versiyonuyla da sorayım şimdi. Ama orada çok önemli bilgiler var paragrafta. Arkadaşlar ikinci Mustafa'nın dönemin Şeyhülislam'ı Feyzullah Efendi'ye devlet işlerini bırakarak devletin de sıkıntılı olduğu bir dönemde sık sık Edirne'ye inzivaya çekildiği bir dönem var. Edirne'ye inzivaya çekildiği bir dönem var. İşte burada, burada artık şu düşünülmeye başlanıyor. Bir padişahımız var mıdır, yok mudur? İstanbul padişaha mı emanettir, Feyzullah Efendi'ye mi emanettir? İşte bunun üzerine tepki olarak, tepki olarak halk harekete geçiyor. Ve hatta Edirne'ye doğru yürüyüş bile başlıyor. Arkadaşlar Şeyhülislam, Şey, Şeyhülislam Feyzullah Efendi'yi bu dönemde halk eline geçirmesine rağmen bu da onları kesmiyor. Ve olay Edirne'ye doğru büyüyünce ikinci Mustafa tahttan inip yerine üçüncü Ahmet geliyor. Yani Lale Devri'nin padişahı geliyor. Anlattığımız olay bin yedi yüz üçteki Edirne vakası. Edirne olayı arkadaşlar. Hatta Şeyhülislam Feyzullah Efendi çok etkili olduğu için dönemin önemli tarihçisi Naima bu olayı ne diye anlatıyor? Feyzullah Efendi vakası diye anlatıyor Naima Tarihi adlı eserinde. O zaman doğru seçeneğimiz A şıkkı. Güzel soru söyleyeyim. Ö S Y M'nin on yedinci yüzyılda hiç vazgeçmediği bir soru. Arkadaşlar vakayı vakvakiye sorusu. Özellikleri verilen vakayı vakvakiye Çınar vakası aşağıdakilerden hangisinin döneminde yaşanmıştır? Olayı öğrenmeniz için koyduğum bir soru. Arkadaşlar bin altı yüz elli beş yılında Girit Savaşı'ndan dönen Yeniçeriler düşük ayarda akçe aldıkları gerekçesiyle isyan etmişlerdir.
Yeniçerilerin boğdurtularak asılmasını istedikleri kızlar ağası, kapı ağasının cesetleri isyancılara teslim edilmiştir. İsyancılar cesetlerin kafasını keserek at meydanındaki çınara asmışlardır. Bu çınar ağacının sonrasında o kadar çok adam asılmıştır ki Secere-i Vakvak, insanların bu ağaca asılması sebebiyle oluşan olaya da Vakayı Vakvaki adı verilmiştir. Çınar vakası, Vakayı Vakvaki dediğimiz dördüncü Mehmet döneminde arkadaşlar otuz altı devlet adamının bir çınarda günlerce sallandırılması olayıdır. Mitolojideki vakvak ağacına, meyvesi insan şeklinde olan vakvak ağacına benzetildiği için de olay Vakayı Vakvakiye diye isimlendirilmiştir. Bu yüzden sorumuzun doğru seçeneği C şıkkı sevgili arkadaşlar. Çok önemli bir devlet adamı. Uyvar kuşatması sırasında Avrupa'da adeta bir deyim haline gelen Uyvar önünde bir Türk gibi güçlü sözünü söyleterek Osmanlı Devleti'ni bu zor durumunda Türk'ün gücünü dünyaya gösteren devlet adamı aşağıdakilerden hangisidir? Yalnız böyle sorunun vurgusu tam Uyvar önünde Türk gibi güçlü, Türk'ün gücünü dünyaya gösteren tam benlik ifadeler olmuş. Arkadaşlar ünlü sadrazam, aynı zamanda köprülerin en önemli isimlerinden biri olan Köprülü Fazıl Ahmet Paşa'dan bahsediyor. Anlatırken de hatırlıyorsanız ona çok önemli yer vermiştim. Demiştim ki Köprülü Fazıl Ahmet Paşa Girit'in fethini yapmış. Girit Fatihi unvanı almıştır. Uyvar'da başarı göstermiş. Uyvar önünde Türk gibi güçlü unvanı almıştır. Hatta Osmanlı'nın batıda en geniş sınırlara ulaştığı Bucaş Anlaşması da onun döneminde yapılmıştır demiştik. Padişah olarak dördüncü Mehmet'ti ama bu işleri başaran devlet adamı Köprülü Fazıl Ahmet Paşa'ydı. Bu yüzden bu ismi iyi bilin. Sorularda gelme olasılığı yüksek. Dördüncü Murat'a risale sunan devlet adamları arasında hangileri yer almıştır? Arkadaşlar risale nedir? Aslında bu kavramı öğrenmeniz için de koydum bu soruyu. Osmanlı Devleti'nde devletin kötü gidişini kabul eden ve çözüm arayışı için devlet adamlarından risaleler, yani kötü gidişe çözüm olacak önerilerle ilgili raporlar isteyen Osmanlı Padişahı dördüncü Murat'tır. Osmanlı Devleti'nde dördüncü Murat arkadaşlar devletin kötü gidişini kabullenmiş ve önemli devlet adamlarından raporlar, risaleler istemiştir. Bu devlet adamları arasında en önemli isimler Koçi Bey ve Katip Çelebi olmuştur. Bu yüzden sorumuzun cevabı bir ve iki. Bakıyorum şıkka, B şıkkı. Arkadaşlar Çalı Bey olmaz. Çünkü Çalı Bey Osmanlı'nın kuruluş dönemindeki önemli denizcisidir. Hatta onun adına şehit düştüğü savaş vardır. Çalı Bey Deniz Savaşı. O kuruluş döneminde Osmanlı denizcisi olarak Çalı Bey Savaşı ile sorulabilir. Sorumuzun doğru seçeneği B şıkkı.
Aralık vermeden konuşunca arada su içeceğim. Kusura bakmayın. <clears throat> Osmanlı Devleti'nde yaşanan bu değişim aşağıdakilerden hangisiyle bağdaştırılamaz diyor arkadaşlar. Bağdaştırılamaz. on yedinci yüzyılda Osmanlı şehzadelerinin yetiştirilme sistemi değişmiş. Eyaletlerde görevlendirildikleri sancak usulü sonlandırılarak yerine sarayda yetiştirilme esasına dayalı olan kafes usulüne geçilmiştir. Sarayda arkadaşlar ne yapılıyordu? Şimşirlik dediğimiz odalarda gözetim altında yetiştiriliyorlardı. Diyor ki hangisi bunun getirdiği sonuçlarla bağdaştırılamaz? Arkadaşlar mev- mevzuyu tekrar hatırlatayım. Osmanlı sancak uygulamasına Orhan Bey'de başlıyor. Sancaktan ilk kez tahta çıkan birinci Murat, oradan itibaren Fatih zorunlu hale getiriyor ve çok uzun süre sancak usulü kullanılıyor. Sancak usulü nedir? Şehzadeler yanlarında lalalarıyla beraber bölgelerde görevlendirilmişler ve sancağa gönderilmişlerdir. Burada iyi bir devlet adamı ve iyi bir ordu komutanı olarak eğitim alsın, yetişsin. Bunun dışında halkı tanısın istiyorlar. Arkadaşlar bunlar olumlu yönleri. Olumsuz yönü ne? Herkesin elinde belli miktarda da olsa atlı şey asker var. Bunun dışında herkes kendini tahta yeterli görüyor. İşte bu da taht kavgalarını tetikliyor diye düşünülmesine sebep oluyor. Ve duraklamadan itibaren taht kavgalarını tetiklediği düşüncesiyle sancaktan vazgeçiliyor. Şehzadeler sarayda gözetim altında, denetim altında büyütülmeye başlanıyor. Arkadaşlar bu sistemle beraber artık gelecek padişahlarda tabii ki tecrübe eksikliği yaşanıyor. Saray kadınlarının ve devlet adamlarının devlet üstündeki baskısı ve etkisi artıyor. Arkadaşlar padişahla halk arasındaki bağ zayıflıyor, evet. Niye? Çünkü daha önce halkı tanıyarak halkın arasından gelen şehzadeler padişah olduğunda halkla daha net, daha doğru bağ kuruyorlar. Ama bu bağ artık kopuyor. Şehzadeler psikolojik olarak yalnızlaşıyor ve saray yaşamında ölüm korkusuyla psikolojileri de bozulmaya başlıyor. Ama merkeziyetçi anlayış güçlenmez. Tam tersi merkeziyetçi anlayış arkadaşlar zayıflamıştır. Çünkü iyi padişah gelmemesi devletin duraklamasında da etki etmiştir. Evet sevgili arkadaşlarım, on yedinci yüzyılla ilgili çözeceğimiz sorular bunlar. Bakın önemli konuları aslında bir toparlama şansımız da oldu. Soruları A B C diye çözmediğimi zaten artık soru çözümlerinden anladınız. Uzun uzadıya belli yerlere an-, bağlayarak anlatmak istememin sebebi buydu. Emeklerimize karşılık şöyle beğenilerinizi lütfen eksik etmeyin. Yorumlarınızı ekleyin. Sorduğum sorular, çözdüğüm sorularla ilgili sorunun kendisi ya da anlattığım kısımla ilgili kafanıza takılan bir şey varsa lütfen yorumlara yazın ya da Instagram'dan bana ulaştırın. Seviyorum sizi. Kendinize dikkat edin. Bir sonraki ünitemizde, bir sonraki konu anlatımımızda on yedinci yüzyıl bitti artık. on sekizinci yüzyılda gerileme dönemiyle karşılaşmak üzere, görüşmek üzere. İyi çalışmalar diliyorum. Kolay gelsin arkadaşlarım.